Gençler merhaba. 11. sınıf 1. yazılıya hazırlık sınav sorularını birlikte çözelim. Belki de oldunuz ama tekrar amaçlı da izliyor olabilirsiniz. Eşit bölmeli aynı düzlemdeki KLM vektörleri şekilde verilmiştir. Vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir demiş. Çözerek gösterin. Şimdi sizin sevdiğiniz metot genellikle X ve Y bileşenlerini ayırma dediğimiz metot. Öyle yapalım gelin. K'miz bakın sola doğru eksi 1, yukarıya doğru 2 olacak. Yani eksi 1'e 2. L'mize baktık 3'e 1 şeklinde verilmiş. M'ye baktık sadece X'te 1'e 0. O zaman topladığımda 3. Eksi 1 ile 1 gitti 3. O zaman benim bileşkem X'in karesi Y'nin karesinin kareköküydü. Hocam 3 boyut vermiş. Z de verse ne yapacaktım? Tabii ki onun da karesini alacaktım. Yani buradan R'mizin 3 kök 2 çıktığını bulduk. Hocam bir de ucuca metoduyla gösterelim. Gösterelim. L'nin bittiği yere bakın bir kare şöyle M'yi getirdim. Yer değiştirme özelliği K, L, M, M, K, L fark etmeyecek. Bir de K'miz var hocam. Şuradan 2 kare. Onu da kırmızıyla göstereyim şöyle. Hocam başlangıçtan bitişe gideceğiz. Bakın köşegen, köşegen, köşegen. 3 tane köşegen gitti. Yani 3 kök 2 olmalı. 2. X noktasından suya göre. Suya göre ne demek? Yani akıntı eklenmemiş. Kendi hızı demek. VM akıntı hızının 8 olduğu nehirde Y noktasından karşıya çıkıyor. Dimdirek karşıya çıkmış. Normalde şöyle çıkması lazımdı. Yani bu sizin VM motorun hızı dediğimiz. O zaman onu akıntı bu kadar sürüklemiş. Akıntı çarpı süre. Burası da sizin VM çarpı T süreniz. Burası ise dışarıdan bakan yani yere göre hız dediğimiz kavram. O da ne kadarmış? 8'likmiş. Buna göre yüzücünün suya göre hızı VM kaç metre bölü saniyedir demiş. Bakın başka da bilgi göremedim açıkçası. Ama benim dimdirek karşıya geçmem için şu sonuç çıkar. Demek ki benim yatay hızım akıntı hızıyla birbirine eşit büyüklükte olsun ki ben dümdüz bir şekilde çıkayım. Yani motorumun hızı açının değdiği yerine diyorduk? Cos diyorduk. Cos 60 kime eşit olmalı? Akıntıya. VM'yi bilmiyoruz. O verilmemiş. Cos 60'ımız soruda verilmiş. 1 bölü 2. Bir de VA'mız var 8. Zaten soruda bir 8 var, bir de burası var. Yani yapacağımız başka işlem yok. Gördüğünüz gibi. O zaman 8'i karşıya attığımızda 1 bölü 2 ile çarpan olarak geçirdik. Ne oldu? 16 hızımız oldu. Yatay sürtünmeli yüzeyde duran 2 kilogram kütleli 30 Newton büyüklüğündeki F kuvveti şekildeki gibi etki etmektedir. Cisimle yüzey arasında sürtünme katsayısı 0,2. Cisim üzerinde kuvvetleri isimlendirip yukarıdaki koordinat düzleminde çizerek gösteriniz demiş. Şimdi ne olacak? Cismin hocam aşağıya doğru ağırlığım var. G. Bu F'in iki bileşeni var hocam. Doğru mu? Biri sinüs, biri kosinüs. 37'yi gören karşısı sinüs olsun. Yani F sin 37. Şu da F cos 37 diyebiliriz.
Başka nelerimiz var? Cisim sağa doğru bir F cos 37 ile olduğuna göre kayma hareketi yapacağı için, öteleme için diyelim. Burada da bir sürtünme olsun. Koordinat düzlemlerinde göstermiş oluruz. O zaman benim G dediğim MG, yani 2 çarpı 10'dan 20 Newton aşağı doğru var. Efendim F sin alfa demiştik. F sin 37. F'imizin değeri var mı? Var. 30. Diğeri de 0,6. Buradaki sıfırları şöyle atabilirsiniz. Tabi 6 bölü 10. Böyle gösterdiğimize bakmayın. 18 Newton diyebilirim. Yana doğru neyimiz vardı? F cos 37. O da 30 çarpı 0,8'den 3 kere 8 24 dediniz. Onu da böyle yazabilirim. Başka neyimiz vardı? F sürtünme. Şimdi derdimiz gösterimi yaptık ama F sürtünmeyi KN diyebilin arkadaşlar. KMG diyorsunuz bazen. Hayır diyoruz KN. 2. Bu formülde olmayabilir. Cisim hareket etmediği sürece sizin uyguladığınız kuvvet kadardır bu sürtünme. Bu N kimdir arkadaşlar? Şimdi burada aşağı doğru bir G var. Değil mi? Aşağı doğru. Bir de F neydi onun adı? F sin 37 vardı. O da aşağı doğru bir kuvvet. Yani ikisinin toplamı kadar normal kuvvet dediğimiz olmalı. Ama çizim demiş. Hesaba girmeyeceğiz. 4. Sürtünme ihmal edildiği ortamda esnemeyen iple birbirine bağlı KL cisimlerin kütleleri 6 ve 2 kilogram. Serbest bırakılan cisimlerin hareket ivmesi. Bir kere ivmeler aynı olmalı büyüklük olarak. İşlemlerini gösteriniz. Şimdi etki eden kuvvetleri, yani serbest cisim diyagramı için 60 Newton aşağıya. Kim o? MG. Aşağıya doğru 20 Newton var. Bu da onun ağırlığı. T nereye doğru hocam? T ip itmez arkadaşlar. İp ne yapar? Çeker deriz. İp çeker. Nereye çekiyor? Cismi yukarı çekecek. L'yi de yukarı çekiyor. O da T. Evet. İkisi de T olmalı. Orada önce tabii şeyi gösterelim. Dinamikten, Newton'dan F net eşittir MA'mızı gösterelim. Şimdi net kuvveti bulalım. Bir 60'ımız var. 20 de var. Niye çıkarttım? Biri yukarı biri aşağı olmuş olacak. Büyükten küçüğe hareket yönü için bulacağım. Cismin kütlesi artık bu sistem olduğu için o 6 ve 2'nin toplamı olmalı. Yani buradan 48 eşittir A'dan A'mız 5. Yani cisimler 5 5 hızlanıyor. Biri aşağı biri yukarı. Şimdi T'yi iki yönden bulalım gelin. Bakın şuradaki bir baloncuğu aldım. Sistem nereye gidiyor? Aşağı doğru. O zaman yasamız bizim F net eşittir MA'ydı. 60'dan T'den büyük olduğu için 60 eksi T demem lazım. M'i de bu baloncuğu aldığım için 6 kiloydu. İvmem de 5'ti. O zaman T'm ne oldu? 60'tan 30'dan çıktı. 60'tan 30 çıktı. Yine 30. Şimdi bakın onu da siyahla alıyorum. Şu baloncuktan çözersek. Nasıl yani? Yasa bir tane. F net eşittir MA. Bu sefer hareket nereye doğru? L hafif olduğu için, yani 20 küçük 60 daha büyük olduğu için yukarıydı. Hareket yönü yukarıysa T büyüktür. Neymiş? T büyük. T eksi 20. M'imiz 2 idi. İvmemiz 5'ti. Bakın burası 10. Eksi 20'yi karşı attık. Yine 30. Yani birinde 60 eksi T, birinde T eksi 20. Buna dikkat edeceğiz. Tabi ivmeyi biz bulmuştuk çoktan. İp gerilmesi sorulmamıştı.
Fazladan çözdük. 5. Bir cisme ait hız zaman grafiği verilmiş. İvme zaman grafiği sorulmuş. Grafikten ne yapıyorduk? Eğim veya alanı buluyorduk. Eğimi bulalım. 30 ile 10 arasında birinci ivmemiz ne? 30 eksi 10. Zamanımız 5 eksi 0'dan 20 bölü 5'ten ivmemiz 4. Pozitif 4. Yani cisim düzgün hızlanıyor. Pozitif yönde. Eğim açısı şuradaki açı diyorsunuz. Tanjant diye öğretti matematik hocanız. Değil mi? Öyle bulduk. İkinci eğimi bulalım. Bakın şurası, o da negatif de olmalı. Yani A2 dediğim. Orada da son hız. Son hızımız kaç? 10. İlk hızımız kaç? 30. Zaman ne kadar? 10 ile 5 arasında. Yani eksi 20 bölü 5'ten eksi 4. O zaman benim grafiğim şöyle çizecek olursak ne? AT grafiğimiz. Maviyle gösterelim. Biri pozitif 4. Kaç saniye? 5 saniye. Diğeri de negatifte. O da eksi 4'te. Şurası da tabi sıfır anı diyelim. Oldu galiba. Anlaşıldı. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda belirli yükseklikten serbest bırakılan cisim 3T sürede yere çarpıyor. Buna göre cismin son T sürede aldığı yol, ilk T sürede aldığı yolun kaç katıdır? Şimdi serbest düşen cismin hop şöyle neyini çizebilirim ben? VT'sini çizebilirim. VT. Hocam altta kalan alan X, 3X, 5X. Hocam H, 3H, 5H o da olur. H, 3H, 5H. Yani alandan kaynaklı. O zaman son T'de aldığı yol 5H. İlk T'de aldığı yol H. Onun kaç katıdır dediği için böldünüz 5 diye bulduk. Ha, tamamladık soruları. Gençler başarılar. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.